Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Boom Beach'in <clears throat> ikinci bölümündeyiz. Şöyle gördüğünüz gibi karargahım 5. seviye. Son bir 5 tane yükseltmem kaldı son. 5 yükseltme sonra 6. şeydeyiz. Karargahtayız. Ay yanlış. Şuraya da bir kişinin kodunu girelim. Girmeyelim ya da bir şey olmaz. Şuraya tıklayacaktık. Şöyle şeylerime bakın. İkinci seviye buz şeyim var. Muhafızım var. Bir tane. Şundan bir tane var. Bundan da bir tane var. Şöyle. Şurada güç taşı var. Gördüğünüz gibi %9. Şurada bina %8. %1'lik sağ şeyim. Ne yükseltsek? Bunu mu yükseltsek? Yok, bunu yükseltmek istemedim. Şunu bas. Ama burayı fulllemişim var. Kahraman basalım. Basmıştım. Ne bunlardan bir şey bas. Bu da basılmıyor. Tüccara bakalım. Arkadaşlar şunu harcadım hepsini. Şunun hepsi bir şeyi fullledim. Ağaç maç kaldırak bari, ne yapak. 3000 altın. Ama biraz kereste geldi. Bari savaş yapalım. Kiki kiki saldırayalım. Baya bir güzel köy var ama ben bunu yenemem. Doktor T'ye saldırsak mahvoluruz. Pertimiz çıkar. Şuraya mı denesek ya? Hadi deneyelim şansımızı arkadaş. Seç ya, of. Seç şunu. Şunu bir şansımızı deneyelim. Diamond'ımız var. Hadi ya, bir savaş yapacağız. Demedik dünyayı fethedelim. Bir savaş yapacağız yani. Kaynak üstüymüş. Sahibi Mr. Bunlep. O nasıl isim? Bay Bunlep. Hadi ya, bir internet çekmedi ya.
Girsene. Gir hadi ya. Şu maça bir girmedi. Bir saniye arkadaşlar. Ben şöyle arkadaşlar savaşımıza başlayalım. Bu arada Zukalara geçtim piyadelerden. Hemen bir bina yok etsinler de. Hadi onu yok edin, ben bir şey deneyeceğim. Roket atarım, menzili yetmiyor hemen. Fış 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 fış, gönder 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 gönder. Hayır, bir tane lazım. Kalkan bas. Oh, kalkan birazcık da olsa işe yaradı. Hayır. 2 1 x yapak. Of arkadaşlar ya. 34. Ne oldu? Bari biz de şey bakalım. Seviyelerine bakalım bunların. Bu çok demir oluyor arkadaşlar. Şunlara bakalım. Bu zaten seçiliydi. Arkadaşlar şu biraz güzel değil ya. Burada kahramanlar var. Burada bridge var. Şurada bir tane şey var. Hani o mağara adamı gibi olan var. Bu çok yapıyorum arkadaşlar. Bu çok güzel gözüküyor. Şu efektler var bir sürü hareket eden. O şuradaki şey olsun. Çok güzel arkadaşlar. Bu da sallanıyor arada. Dumanın gitmesi çok güzel yani. Ağaçlar bize bir de bakın ne güzel oluyor. Bir de bu da güzel arkadaşlar. Şurada özgürlük heykeli var ama tam benzememiş. Sanki özgürlük heykelini çocuk heykeli gibi yapmışlar. Şuradaki şehir olsun. Burada bom var. Burada da beach olsaydı süper bir görüntü olur. Şurada da tüccarın o biletinin üzerindeki G harfi var. Ben 2 dakika hemen şu şeyi çıkartıp geleyim. Hemen bastım geldim arkadaşlar. Bu arada Egof var. Bir önceki videomuzu da izlemeyi unutmayınız. Hemen nereye saldırsak? Şu yere sermeyi bir bakalım. Sanki ilk videoda bakmıştık arkadaşlar. <coughs> Bebiş oyuncağı arkadaşlar. Şunu alabilsek. Bebiş oyuncağıdır. <laughs> Hemen hadi bombacı zukalar. Bayağı bir hasar verdi. Kalkan. Oh, son anda, son saniye.
Hemen şuraya bir... Oh! Yendik. Hemen 2x. Tek başına ama iyi iş yapıyor ha. Helal olsun Zukacı. <clears throat> Keşke bir havan topu oyunda çok iş yapıyor ilk levellerde. Biz büyüdüğümüzde bize çimcik gibi gelecek. Cimcik. 11 zayiat of yan. Of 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 yan. Of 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 yan of yan. Doktor T geldi benim köyüme. Hemen bunu basalım. Doktor T nereye geldi? Ya tam köy benim adamlarım biter mi gelir bu ya? Ya bebek oyuncağı bu. Niye az önce gelmedi? Arkadaşlar hemen 2 dakikada bari gezine kendimize buraları gezinelim. Ben 25 taşım da yok zaten. Az önce bastım hemen. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayınız. Kaç saattir unuttum bunu. Ormanda pusu mu? Bir sürü ağaç mı var? Doğruymuş. 3 3 3 3. Arkadaşlar şunlardan keşke bizim köyümüzde de olsa ya. Köyün önüne koyarız böyle doldururuz bir sıra. Şurayı şöyle nasıl, nerede benim boyam, bir saniye. Bence videomuz bu kadar olsun. Bir şey daha göstereyim size hadi. Boyamız yok. Hemen geri alalım. Bak şuranın önünü doldururuz arkadaşlar böyle bir iki sıra. Adamı bizim havan topumuz mahveder. Hemen dursun. Şunlardan dizeriz bir de. Şunlardan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Gelecek video görüşmek üzere. Bay bay. Ay bitmedi.